Merhabalar, Büyülü Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizi Buse bebeğimle tanıştırayım. Buse bebeğimiz böyle. Şapkası çıkabiliyor. Çantası, elbisesi, hatta iç çamaşırı bile var. Ayakkabıları çıkabiliyor. Çantamızı takalım. Şapkamız böyle boncuklu. Evet. Buse bebek nasıl yapılır size anlatmaya çalışacağım. Bütün ayrıntılarına varana kadar hepsini sizinle paylaşacağım. Malzemelerimiz istenilen renklerde elbise için amigurumi ipliği, ten rengi ipimiz, amigurumi iplikleriyle ördüm hepsini. Sonra ayakkabısı için içine bir miktar eva ya da siz yoğurt kapaklarından da kalıp kesebilirsiniz. Şöyle boncuklar vardı bende. Bunları kullandım. Göz yapımı için video çektim. Video çekeceğim. Ağız yapımı, burun yapımı, göz yapımı. Gözlerinin yapımında ince katları kullandım. Yani normal amigurumi ipliklerinin ördüğümüz amigurumi ipliklerinin ince katlarını kullanabilirsiniz. Ben de öyle yaptım. Saçlarımız için olan ip ise elimde vardı bu ip. Markasını şu an bilmiyorum. Bunu kullanmak istedim. Siz biraz daha kalın kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstediğiniz renklerde saç modelinde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi elbisesinin rengini ben böyle yeşil yaptım. Siz başka farklı renklerde de yapabilirsiniz. Evet, şimdi yapımına geçelim. Evet, şimdi malzemelerimize geçiyoruz. Bir adet ten rengimiz, elyaf doldurmak için cımbızımız ve şöyle şu şekilde iki tane kol için, iki tane de bacaklar için, beden için telimiz var. Bunların santimlerini size söyleyeyim.
21-22 santim kol için. Bu da 35-36 santim de olabilir yani. Ben ilk bacağımızı ördüm. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Kolumuz da şu şekilde. Şöyle şurada parmak çıkıntısı. Evet, şimdi kolumuzu yapmaya başlayalım. Bir de tığımız var. Tığımızda No 3 1.70 milimlik tığımız. Biraz ince. Ben bu tığıyla daha güzel yapıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi kolumuzu yapmaya başlayalım. Her zamanki gibi sihirli halkamızla başlıyoruz. İçine 6 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra halkamızı kapatıyoruz. Sık iğne. Evet, sihirli halkamızı yaptık. Sıkıştırdık. Şimdi ilk ilmeğimize batıyoruz arkadaşlar. Şu ipimizi de içinde gezdirerek örgümüze devam ediyoruz. İkinci sıramızda 1x 1x'imizi yaptık. Yani 1x 1 sık iğne. Şimdi 1V yapıyoruz. Yani V ne demekti arkadaşlar? Aynı boşluğa iki defa batmak demekti. Bu sıramızı 1x 1V şeklinde tamamlıyoruz. 1x 1V. Toplam 2, 4, 6, 8, 9 tane ilme olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada başka bir ipimizin yardımıyla şöyle yapıyorum ben.
Evet. Üçüncü sıramızda 9 tane hiçbir arttırma eksiltme yapmadan sıramızı tamamlıyoruz. Sıra sonuna geldik. Fazla ipimizi keselim. Evet. Şimdi arkadaşlar 1, 2x, 1V, 2x, 1V. Bu sırayı da böyle tamamlıyoruz. 2x 1V olarak 3 defa yaptık aynı işlemi. Toplamda 12 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi sıra sonunda. Şimdi arkadaşlar 11 tane X öreceğiz. Sık iğne öreceğiz yani. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Son bir tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi burada arkadaşlar şuradaki şu çıkıntıyı oluşturacağız. Bunun için tığımıza bir tane tığ üstü alıyoruz ve hemen yanındaki boşluğa tığımızı batıp şöyle yukarı çekiyoruz. Bir daha tığımızın başını doluyoruz. Aynı şekilde bir daha çekiyoruz. Bir daha dolayıp bir daha çektikten sonra hepsinin içinden bir ilmeğimizi geçirip bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı şöyle yapıp hemen yanındaki sık iğnenin içinden ipimizi geçiriyoruz. Tabi bu arada şu geçirmeyi unuttuk.
Şimdi sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. popcorn'un tam tepesindeki noktaya batıp 12 olmuş oluyor. Şimdi 7. sıramızdayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sıraya geçtik arkadaşlar. Şimdi bu sırayı da 2x bir eksiltme yapacağız. Eksiltmelerimizi ön loblardan birer ilmek alarak 2 tane, ikisinin içinden bir geçiriyoruz. 2x bir eksiltme. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi 2x, pardon 1x, yani bir sık iğne, bir azaltma, bir sık iğne, bir azaltma, bir sık iğne, bir azaltma şeklinde sayımızı düşürdük. 6 tane oldu. Şimdi arkadaşlar böyleyken biraz içine elyaf koyalım. Evet, çok sık olmayacak. Şimdi 1x 1V yapıyoruz. Yani arttırıyoruz.
1x 1V. Sıra sonuna kadar böyle yapıyoruz. Evet, bu sırada bitti. Şimdi 10. sıradayız arkadaşlar. 10. sırada 5x 2 3 4 5x. Burada bir tane arttırma yapıyoruz. Gerisini düz örüyoruz arkadaşlar. Şöyle düz örelim. Evet. Toplamda ilmemiz sayımız 10 tane olmuş oluyor. Şimdi düz örüyoruz. Hiçbir arttırma eksiltme yapmadan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bu sıradan sonra hep 10 sık iğne yapacağız arkadaşlar. Yani şu şekilde olana kadar 10 sık iğne biçiminde örmeye devam ediyoruz. Şuradan bu bitişine kadar toplamda 28 sıra olacak. Burayı 17 sıra biçiminde düz şekilde 10 sık iğne olarak örmeye devam edelim. Evet, ben kolu bitirdim. Toplamda 28 sıra. Şimdi şu ipimizi çıkartıyoruz. Ucuna daha önceden birazcık elyaf koymuştuk. Şimdi içine tel koymak istiyorum arkadaşlar. Siz istemiyorsanız koymayabilirsiniz. Şimdi nasıl yaptığımı göstereyim size. Şu şekilde eğiyorum. Evet, şimdi biraz ses olacak ama bantla yapıştıracağım. Şöyle şu şekilde.
Elimde olan bant bu olduğu için şu an bununla yapıyorum. Aslında kağıt bantla da güzel oluyor. Bakın şöyle. Evet, böyle telimizi içime geçirdikten sonra isterseniz burayı boş bırakabilirsiniz. İsterseniz içine birazcık ama çok olmamak şartıyla birazcık elyaf koyulabilir. Ben şöyle biraz koyayım. Cımbızımız yardımıyla şöyle. Evet, çok koymadım. Yumuşak. Aynı şekilde buna da bant yapıştırıp buraya getirip geliyorum arkadaşlar. Evet, aynı şekilde telimizi bantladım ve de kollarımızın içine yerleştirdim. Kollarımız bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bacağımızı yapacağız.